Merhabalar, geldik çarşamba gününe. Çarşamba gününün İngilizcesi Wednesday. Aslen Woden's Day olarak geçiyor. Woden günü. İskandinav mitolojisine göre Woden, Anglo-Sakson ve Germen mitolojisinde baş tanrı olarak adlediliyor. Vahşi av olarak biliniyor. Aslında bu olayın lideri. Bu Woden sözcüğünün kökeni Wod sözcüğü, vahşice çılgın, en eski liderlik anlamına gelmekte. Bir deyişle Woden vahşice çılgın lider olarak da geçiyormuş. Norse mitolojisinde bu tanımlama varmış ve Wednesday burada da Wednesday'den türetilerek geliyor. Merkür'ün günündeyiz. Çarşamba bizler için aslında iletişim kurma gezegeni. İletişim, akıl kapasitesi, yazma, çizme tam da ortada. Çarşambayı sel almasın. Bakın bugün nasıl iletişim kuracaksınız. Merkür gezegeninin fonksiyonu düşünmek. Yani bizim aslında doğal haritamızda natal doğduğumuz an itibariyle Merkür gezegeninin bulunduğu yer bize nasıl düşündüğümüzü, nasıl yazdığımızı, nasıl iletişim kurduğumuzu aktarıyor. O zaman Koç burcundaysa çok süratli konuşan ve hızlı anlatan ve çabuk sıkılan kişi olabilir miyiz? Boğa'da ise daha yapıcı konuşmaları seviyoruz. Daha sağduyuluyuz. Eğer ikizlerde ise çok kıvrak bir zekası var ve bir eğitmen kimliği var. Yengeçte kurnaz ve sezgisel. Aslan burcunda ise motive edici bir konuşmacı. Başak'ta ise mutlaka bir metodu, bir hızı var. Terazide ise mutlaka güzel konuşan, uyum arayan. Akrep'te ise dayanıklı düşünceleri olan, yayda ise felsefi düşüncelere çok yönlü. Oğlak'ta iş yeteneği ve yönetime açık. Kova'da bilimsel düşüncelere yenilikçiye açık. Balıkta ise sezgisel ve hayal gücü geniş. Evet, şimdi kendimizi gördük. Merkür'ümüzün nerede olduğunu biliyoruz. Ve biz nasıl iletişim kuruyoruz bunun farkına vardık. Peki bugün Merkür nerede? Bugün Merkür balıkta. Yani düşüncelerini insanların aktarmaktan sezgisel gücü kullanıyor. Ve sezgisel güçle birlikte sanki suyun üzerinde bir yazı var ve o onu görüyor gibi düşünebilirsiniz. Gözümüzün önüne olayları getiren bir karaktere sahip. Kimle ne açı yaptığını söylemiyorum ama iletişim kurarken Merkür balık bir şeyleri gözlerinin önüne getirirse daha iyi anlayabiliyor. O zaman siz de bugün önce kendinize bir bakın. Sizinki nasıl çalışıyor kafa kapasiteniz, akıl kapasiteniz. Sonra da gökyüzünde ne var? Bu ikisi birleşince bugün nasıl iletişim kuracaksınız? Buna bakabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.